Herkese mer Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Eymen, bugün sizlerle birlikte ee, şey bugün sizlerle birlikte yepyeni bir oyun videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar şimdiki oynayacağımız oyunun adı şey FIFA yirmi dört. Evet arkadaşlar, artık artık videoyu yüzümü göstererek çekeceğim arkadaşlar. Hiç falan şey yapmayın. Artık yüzümü çek yüzümü göstererek çekeceğim arkadaşlar videoları. Videomuza like atıp abone olmayı unutmayın. Saçımı kestirdim, tıraş yaptım. İlk önce kamerayı bir büyütelim. Bakalım. Böyle sola da koyalım. Evet. Hatta böyle kalsın. Evet. Şimdi ee, ne girsek? Arkadaşlar takımımı göstereyim. Videomuza like atıp abone olmayı unutmayın. Takımım böyle arkadaşlar, doksan iki genim. Eskiden bir tane takımım vardı. doksan dört falan geldim. Abim bu F C Mobile, F C Mobile yani FIFA yirmi dört sildiği için böyle oldu arkadaşlar. Hatta göstereyim, inanmıyorsanız böyle. O yüzden şimdi yeni açtım. Böyle. Böyle arkadaşlar takımım. Şimdi sizlerle birlikte bir tane tek tek girelim. Hatta arkadaşlar turnuva mı girsek? Neyse. Bir Division Rivals'tan tek tek girelim. Yeni açtığım için amatör bilim. Lan derecesiz girmişim aslında yanlışlıkla. Dur. İptale bas, iptale bas, iptale bas. Basılmıyor, basılmıyor. Bir dakika, kamerayı kapattım. Ha. Basılmıyor, bir dakika. Lan ha. Oyna. Bu arada arkadaşlar ben, şu an benim yüzümü görüyorsunuz. Ama bazen böyle yapıyorum. Oynuyorum. Bak böyle koşarken ekran böyle oluyor. Kusura bakmayın o yüzden. Başlasın bir. Başlasın. Bilgisayardan oynamıyorum bu arada. Telefondan oynuyorum. Adam El Nasır. Merhaba. Nasılsın, iyi misin? Bir dakika, biraz daha büyütelim. Yok oğlum, çok fazla büyütmeyelim. Heh. Oldu. Birazcık büyütelim. Birazcık. Sol üstte koyalım böyle. Tabii böyle kalsın. Evet. Böyle Crespo pas. Trossard. Ha, Roberto Firmino. Hayır. Arkadaşlar internet çekmiyor bu arada, kusura bakmayın. Lan kaleci kaçan oldu? Abi internet çekmiyor ya. Bir dakika. Lewandowski var. Ah, kamera gö göstereyim böyle. Göstererek oynayayım.
Uzaktan bir şut denemesi var mı? Çok kötü bir şut. Crespo'dan çok kötü bir şut. Oblak. Şimdi Trossard. Ya Bellingham. Orada arkadaşlar ben bunu buraya alayım. Oğlum ben şu an telefona mı bakayım, kendime mi bakıyorum? Hayır Trossard. Trossard al topu. O da batıyor. Ha, o da batıyor şey olduğu için El Nasır takımında olduğu için adam takımın El Nasır yapmış olabilir. Oğlum kolay ki. Ama gol atamıyorum. İnternet çekmiyor. Yüzümün yarısını göremiyorsunuz biliyorum ama gol de be. Hayır. Tamam korner. Gol korner. Bak kafalık şimdi. Şuradan ver. Şut Bellingham. Çok kötü Bellingham. Lan. Böyle. Hayır. Çok kötü bir pas. Al topu. Çekelim. Ben şuraya verecek. Crespo. Al topu Crespo. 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 Çok kötü bir Crespo. Sadece Bonucci. İyi şut be. Çok kötü bir vuruş. Çok kötü bir. Tamam. Bu arada arkadaşlar yeni oyun videoları falan gelecek. Lan oğlum devre arası olmuş. Bir dakika top alayım. Koş. Koş Crespo pas. Trossard koş. Trossard koş. Ya Trossard. Ya devre arası oldu oğlum sen. Trossard koşana kadar iki yıl geçti lan. Bu arada ben şu an galiba size bakıyorum. Böyle kendi kamerama bakınca size bakıyorum. Bu arada. Nereden anlıyorum? Neden an, nereden anlıyorum biliyor musunuz? Size baktığımı. Çünkü şu an elim elimin diğer yarısı şu an kameranın önünde. O yüzden anlıyorum size baktığımı. Amri o kim amına? Onun şeyi. Uy! Uy Zubimendi. Zubimendi. Sert vuruş yapmayacağım. Zubimendi. Çok güzel bir vuruş. İzleyin bak. Neyse geçeyim, rahatsız olmayın. Bu vuruşa özel bir güzel bir bir güzel like gelir mi be? Bir güzel abone gelir mi lan? Al Lewandowski onlar da ayak duyuyor ki amına. Nasıl bir bende Bellingham. Koş Bellingham. Hayır. İnşallah video gider. Atarım ki zaten.
Hayır, hayır gol değil. Çok kötü, çok iyi Bellingham. Bellingham koş Bellingham. O kaleden, bizim kaleden onların kalesine kadar koşup gol atarsın diyecektim. İnternet çekmediği için onlardaki bot Hernandez ayağımdan aldı ya. Dimarco, Dimarco, Dimarco koş. Dimarco koş. Ya adamın üstüne doğru koşarsam tabii anneannem de alır. Uy. Bellingham. Ya internet. Adamlar gol attı ki internet gelene kadar. İnternet kötü çekiyor ama. Arkadaşlar kusura bakmayın. Oğlum ben kaleciyle atarım oğlum. Ne diyorsunuz siz? Böyle bırakalım. Koş kaleci. Manuel Neuer. Manuel Neuer atar mısın oğlum? Bonucci var. İlk önce olarak. Otomatıyor. Uzaktan atma. Uy. İyi engelledim. Vicdan ediyorum. Hayır. Uzaktan şut denemesi yaptım bir dakika. Gitmem lazım benim. Maç bitti bir sıfır. Kim atmıştı onu? Yo, Zubimendi, Zubimendi, Zubimendi galiba Zubimendi attı. Zubimendi adamın dibisin oğlum senin. Zubimendi adamın dibisin. Arkadaşlar bu arada yeni video, oyun videolar falan gelecek. Böyle alalım. Şimdi çıkalım arkadaşlar. Ne girsek? Arkadaşlar şimdi sizinle birlikte bir turnuvaya gireceğiz. F C Mobile'e baya baya oynayacağız. Kaç limitimiz var? Bir tane var. Onu da sizinle birlikte gireceğim şimdi. Şimdi. Hayır, arka kamerayı açtım. Bir dakika. Türkiye'yi seçelim. Türkiye. Arkadaşlar Türkiye Hollanda iki bir yenildi biliyoruz. Ama Türkiye için intikamımı alacağım. Şampiyon Türkiye olacak. Euro iki bin yirmi dört kupasını böyle kaldıracağım. Euro iki bin yirmi dört Germany. Hadi arkadaşlar turnuvayı oynadıktan sonra videoyu kapatacağım. Bir de videolardan hemen haberdar olmak için arkadaşlar. Ee, ab abone, abone oluyorsunuz ya. Abone olun yanında bildirim var. Ona basıyorsunuz böyle tümü yazıyor. Tümüye basın. Attık attığım videoları hemen haberdar olabiliyorsunuz. Başladı. Arkadaşlar yener miyim? Yener diyenler. Yener diyenler yoruma bir yazsın. Yenemez diyenler yoruma iki yazsın.
Bakacağız, görecek kim yeneceğiz. Kim yenecek göreceğiz. Şimdi Barış Ünal Arda Güler'e ver. Arda Güler çık, koş oğlum. Koş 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 koş. Aa, Arda Güler de çok iyi bir performans. Arda Güler. Arda Güler çok güzel bir gol. Arda Güler'den çok güzel bir gol. Oğlum ayakta alkışlıyorum ben. Arda Güler'den çok güzel bir gol. Şimdi alacak topu. Oo. Hakan Çalhanoğlu, Hakan Çalhanoğlu al topu. Uy, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bas Hakan Çalhanoğlu. Uzaktan çok güzel, çok güzel bir performans diyecektim. Çok. Ne oldu? Ya offside değil mi? Lan offside. Ay senin offside'ına başlayacağım. Hakan Çalhanoğlu intikamını geri almaya gidiyor. Ekranı kapattım lan. Çok kötü bir vuruş Hakan Çalhanoğlu'ndan. Yatarak oynuyorum oğlum, bir dakika. Barış Alper Yılmaz. Bir dakika. Arda Güler. Barış Ünal. Barış Ünal gidiyor Barış Ünal. Barış Ünal. Mamardashvili'nin üstüne atıyor ya. Bir dakika. Ben ona Mamardashvili diyorum ama. Siz Mamaldaş, Mamardashvili diyebilirsiniz. Barış Ünal, Barış Ünal. Aa, korner. Korner. Kafalık bir gelirmiş Soyuncu'dan. Hayır. Arda Güler ikinci golüyle önünü kimse kapatmasın çocuğu. Orkun Kökçü. Orkun Kökçü. Orkun Kökçü. Oo, oğlum ben turnuvaya oynayana kadar. Oğlum video yirmi dakikaya gelir lan. Harbiden diyorum. Saat yirmi iki. Gecenin yarısında atıyorum videoyu. Başına. Ha, çok kötü. Uy. Oha, Orkun Kökçü gidiyor. Aa, Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu. Çok kötü bir vuruş Kerem Aktürkoğlu. Arda Güler. Çok güzel bir vuruş. Aa, kaslara bak abiniz. Çok güzel oynuyor Arda Güler. Arda Güler çok iyi abi. Kartta doksan sekizlik var F C Mobile'da. Ol.
Kerem Aktürkoğlu koş. Kerem Aktürkoğlu koş. Devre arası olacak. Koş. Koş. Koş ya. Koş ya git. Gol! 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 Çok iyi vuruş. Çok iyi vuruş. Elime bakıyorum şu an. Kerem Aktürkoğlu ya. Uy. Neyse. Hakan Çalhanoğlu'nun attığı gibi atmışız lan. Aynen. Hakan Çalhanoğlu'nun attığı gibi atmış. Ama Hakan Çalhanoğlu'nun biraz ayağı kaymıştı. Bununki kaymadı. Dümdüz attı. Oğlum bir Barış Alper Yılmaz attırak be. Aa şişti şişti. Oğlum Barış'ın abi benim o eski hesabımda, Ahmet sildi hesapta şey çok iyiydi lan. Hep gol atardı. Şimdi atamaz oldu. Hızlıca maç bitsin de videoda bitsin. Abi on üç dakikaya geldi. Video bayağı uzun olacak abi ya. Arkadaşlar Gürcistan'ı yenelim. Gürcistan'ı yenelim. Ondan sonra arkadaşlar videomuzu kapatalım. Çünkü arkadaşlar video on üç dakikaya geldi. Çok kötü bir vuruş Arda Güler'den. Kenan Yıldız. Maça bir giriş yaptı. Barış Nal. Bir dakika koş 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 koş. Barış Nal dön. Korner korner korner. Hayır. Abdülkerim Bardakçı'dan. Oğlum. Türkiye özel böyle Türk Türk kıyafeti giydim lan. Oğlum Türk kıyafeti giydim lan. Uy. Mang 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 de watch. Bing bing. Yedeklerden adam beklesem. Ben kaleciyle gol atacağım oğlum. Ferdi. Abdülkerim Bardakçı. Lan. Hı. Ne oldu? Hayır. Lan penaltı. Gol yerim. Belki. Kaleci de çok iyiyim. Çok iyiyim vallahi. Kendimi alkışlıyorum. Ama orada harbiden yerim. Tamam lan. Kaleciyle gol atacağız oğlum. Abdülkerim Bardakçı kaleciye ver. Soyuncu kaleciye ver oğlum. Uğurcan Çakır git. Artısında Mert Günok ekleyip atardım ama. Uğurcan Çakır'la gideceğim. Şimdi kaleciyle çok güzel bir gol.
Hayır oğlum, Uğurcan Çakır sen gıt mısın lan? Bir dakika. Ne demek bir dakika. Ekledi şimdi. Şimdi al topu kardeşim. Atmayacağım. Buradan direkt pas veririm. Vereceğim pası. Çakır Günok. Tamam, eklendi şu an. Kahveci. Kahveci. Biraz next get the sky. Atma. Oğlum sizin atacağınız şutu. Lan maç bitti maç. Kaleciyle atacaktım ben. Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Hatta bir dakika kapatalım. Ödülleri alalım ondan sonra. Aa, gelmedi. Bir dakika. Evet arkadaşlar, video bitti. Umarım beğenmişsinizdir. Turnuvaya geri dön geri devam edeceğiz. Videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, abone olup like atmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açın. Yorum yapmayı da unutmayın. Haydi hepinize iyi seyirler. Bay bay. Bay bay.